Merhaba. Ee, İspanya'dan gelen ilk telif ödemelerinde telifimi aldım. Bu çok acayip bir his. Yani sadece para almak, harcamak değil. Şu arkamda gördüğünüz arkadaşa böyle bir miras bırakabilmek acayip mutlu ediyor beni. Bunun için emeği geçen herkese de teşekkür ederiz. Ailecek teşekkür ederiz hatta.
Merhaba, ben Fikret Bekler. İsmim bir televizyon dizisinin jeneriğinde ilk kez bin dokuz yüz doksan beş yılında yer aldı. iki bin dört yılından bu yana da düzenli olarak senaryo yazarlığı yapıyorum. Ancak bir telif ödemesini yirmi sekiz yıl sonra ilk kez bu sene Senarist bir sayesinde aldım. Doğrusu başlangıçta böyle bir hakkım olduğunu bile bilmiyordum. Böyle bir hakkımız olduğunu dahi bilmediğimiz günlerden, ya bu projeye neden bu kadar az telif geldi dediğimiz günlere ulaştık. Senarist bir sayesinde. Telif konusuna emek veren herkese ama herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım kısa zamanda teliflerle Ibiza'da yazlık almayı düşünüyorum seviyesine de ulaşırız. Ibiza latife tabii. Telif herkesin gönlüne göre versin. Unutmayalım. Telif haktır. Örgütlü mücadele şarttır. Senarist bir de candır.
Merhaba. Birliğimizin mücadelesi ve çabaları sonucu ilk teliflerimizi aldık. Kimi zaman emeğimizin karşılığını bile alamadığımız şu günlerde inanılmaz bir moral ve umut oldu. E, hayalden öteye geçemeyeceğini düşündüğümüz bir şeyi e, gerçekleştirmek için hiç vazgeçmeden emek veren herkese sonsuz teşekkürler.
Artık hakkını aramanın neredeyse bir suç sayıldığı böylesi bir dönemde kararlı bir şekilde emeklerimizin karşılığını alabilmek için mücadele eden meslek birliğimize çok teşekkür ediyorum. Artık yasaklanarak susturulmadığımız, sindirilmediğimiz, emeğimizin karşılığını hakkıyla alabildiğimiz nice teliflerimiz olsun diyorum.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Ramazan Demirli. Bugün ilk defa telif aldım ve hemen harcamaya başladım. Kendime bu güzel kitapları ve o kahveyi aldım. Telifle satın almak çok güzeldi. Umarım herkes bir gün hak ettiği telifi alır. Emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Telif haktır.
Herkese merhabalar. Bu coğrafyada sevdiği işi yapan şanslı azınlıklardan olduğumuzun farkındayım. Fakat senaristliğin kaderinden midir bilmiyorum. Çoğu zaman kolektif iş ürettiğimizi düşündüğümüz, yan yana yürüdüğümüz yol arkadaşlarımız bir teşekkürü dahi çok görürler bize. Oysa sevdiklerimizin zamanından, hatta bazen sağlığımızdan çalarak anlatıyoruz hikayelerimizi.
Bize bu topraklarda doğan tüm hikayelerin ne kadar kıymetli olduğunu, emeğimizin ne kadar değerli olduğunu, bir de bir araya gelince ne kadar güzel ve güçlü olduğumuzu tekrar hatırlatan meslek birliğimle gurur duyuyorum. Telif haklarımız için sonsuz bir mücadele verdiler. Hepsine teşekkür ediyorum. Evet, hikayelerimiz kıymetli ve telif hakkımız. Herkese çok sevgiler.
Merhaba, ben meslek hayatımda ilk defa telif aldım. Acayip mutlu oldum elbette ve meslek birliğimle gurur duydum. Emeği geçen herkese çok çok teşekkürler. Telif haktır ve
Selam Tuna ben. Bazen beş metrekarelik bir odadan bir fikir çıkar. Sonra o fikir gider tüm dünyayı dolaşır. Ve yıllar sonra da olsa e, karşılığı gelir, emeğinizin karşılığı gelir ve sizi bulur. E, emeğimizin karşılığını almamızda bize yardımcı olan, bizden, bize inanan, hatta bizden daha çok inanan e, ve ilk telif ödememizi almamızı sağlayan Senarist bire sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. E, telif haktır. E, İspanya'dan ilk telifimi aldım. Darısı diğer ülkelerin başına.
Benim adım Leyla Yılmaz. Benim annem başarılı bir senarist. Bugün bana telifini hediye etti. Daha henüz büyük bir şey alamadım ama ömür boyu almaya devam edeceğim için yarın öbürsü gün ne alacağım belli olmaz. İnşallah ben de annem gibi başarılı bir senarist olurum ve çocuklarıma telif hediye edebilirim. Telif candır.